Hakikaten bu mesela tarih değil. Bu biraz tarafgirlik. Yani belli bir hedef koymuşsunuz önünüze. Belli karakterleri şeytanlaştırarak, şeytanın avukatlığını yaparak onlar üzerinden reaksiyoner bir okuma yapılıyor. Siz bu konuda yani çok en azından benim duyduğum bugüne kadar en aykırı, aslında böyle değil diyen insanlardan birisiniz. Bu konuda yani hakikaten teşekkür ediyorum. En azından bakış açınızı değiştirmeniz babında.
Yani bu Türkiye'de öyle yani bu erken İslam tarihiyle alakalı. Şimdi Türk toplumunun genel bir tablosu var ortada. İnsanlarımız okumuyor. Hadisenin enini, boyunu, derinliğini, detayını okumuyor. Yani hayatımızın her karesi polemike yol açan bir tartışma zemininde yol açıyor. Yani bakıyorsunuz aynı zeminde patinaj yapılmalarının nedeni hep az bilgi, az kesit, yani sansasyonel bilgi. Yani İbn Haldun ifadesiyle insanlar acayip şeyleri, patırtı gürültü gelecek şeyleri, sıra dışı şeyleri aktarmaya çok meyyal, çok düşkündürler. Bu İslam tarihini, yani yapılmışlık olarak tüm zamanların en güzel ummanını, meyvesini çıkaranları yaptıklarını bugün bizim zihinlerimizi bulandıran hadiselerden 200 yıl sonra o günleri kaleme alan kişileri eleştiriyor. Yani 2 asır sonra yazılması bir yana, yani hani diyorduk ya Hazreti Ebu Bekir sanki Osmanlı'nın en kudretli günlerinin bir tahtını almış gibi, ateşten bir gömleği almış ve 2 asır sonra Hazreti Ali'nin hakkını yedi diye geçiyor. Bakıyorsun Hazreti Ali yanında, Hazreti Ali çocuğuna onun ismini veriyor. İç içeler, yan yanalar, daha sonra Hazreti Ömer'e kızını veriyor falan. Batılı tarihçi de şaşırıyor. Yani bir bakıyor, önce hevese giriyorlar. Özellikle son dönem şeyler daha da böyle. Ya diyor bu bilgiler uzlaştırılamaz. O kadar yoğun bir şey yazılmış erken Orta Çağ döneminde ama ya bu kadar mı zıt olur? Birinde Deccal, öbüründe Mehdi. Birinde kurtarıcı, öbüründe falan. Düşünün sen sahabe ve torunlarına kadar, Atlantik'ten Çin'e kadar, Maverünnehir'e kadar, Kafkasya'dan Yemen'e kadar uzanan bir şeye vesile olmuşsun. Ortada muazzam bir başarı var. Fakat bütün bunları kafa karıştıran husus bizim bugün iddialı olduğumuz konu. Peki bu kadar güzel, harikulade, kimsenin reddedemeyeceği koca bu dağı engelleyen ne? Ya bu kadar bize model olarak anlatılanların birbirine kılıç çekmesi. Bütün motivasyon kaynağı bu. Ve bugün bizde tarihçi diyen insanlar, yani bu kadar okuma yazmayı bilmeyen bir topluma entelektüel, akademik insanlar hitap edemez. Dinleyen olmaz. Bir bakıyorsun ülkenin en tepesinden en aşağı Gidene kadar ağzında iki tane çalım laf söyleyen adam ilgi görüyor. Yani bu işin ilminin şeyiyle ilgilenen değil. İnsanların hoşuna giden, biraz hamasi konuşan. Şimdi o zaman insanlar ya diyor ya ben enstitüme sıkışıp kalacağım çoğu gibi ya da halka bakan gözüyle oturup sansasyonel bir tarih okuyacağım. Hazreti Ayşe'nin 40-50 yıllık hayatını o belagat üstatlığı falan umurunda değil de Hazreti Osman'a meğer karşıymış da mektuplar yazıyormuş. Bu bunağı buradan alın. Ya Hazreti Ayşe'nin belagatını, yazılarını bir okuyun. Hani geçen dedim ya Hacı Hüsrevli teyzelere <laughs> benzetti Hazreti Ayşe'yi, tamam mı? Hani Hazreti Osman aleyhinde mektup yazmış da gelin bu adamdan kurtarın bizleri falan. Hazreti Ayşe'nin güzel bir sözü var Haşem'e. Yani zaten her sözü belagat dedim ya. Bir roman betimleyicisi gibi Hazreti Ayşe. Ya tanıdıkça hayranı oluyorsun. Hani Ahnef bin Kays 4 halifenin hutbelerini dinledim. Hepsi sıra dışı ama Ayşe annemizi bir kenara koyun. Yani dinin yarısı onun edindiği bilgilerin aktarılmasıyla geldi. Herkesin kabullendiği bir isim ama bugün çok basit kavgaların bir kare bir kesit sanki birbirinin saçını çektiği gibi anlatılıyor. Şimdi ortada şunu artık net adını koyuyoruz. İsteyen istediği rivayeti çıkartabilir. Bak çıkartabilir. Benim anlattığımın tam tersi ama bu da var falan diyebilirsiniz. Ben ona evet diyorum. Fakat ben karşılığına şunu koyuyorum. Ben bu insanların 40-50 yıllık hayatlarını koyuyorum. Sen hayatı boyunca iffetin simgesi olmuş bir adamı 80 yaşından 70 yaşından sonra veya bildiğin en muhterem rehberini gidip de zinakar, fuhuşla iç içe olduğuna inanamazsın değil mi? İki kare birbirine gelmez. Gençliği, orta yaşlı rehberliği insanlara iffeti öğretmiş bir adamın gelip de. Mesela Hazreti Zübeyir, inanın bu sansasyonel bilgilerde şu yan ağızla konuşan, sıcak ortamda konuşan, o sahabeleri kelle koltukta bu inancı bize aktaran, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de övdü. Mesela Hazreti Zübeyir hakkında. Ali Şeriati'nin kitabında bile hani diyor ki ya diyor Zübeyir'in diyor 1000 tane kölesi vardı, şu kadar evi vardı, bu kadar zengindi. Bak insanların ekseriyeti cevap bekliyor. İlahiyatçılardan cevap bekliyor. Ya bu kadar rivayetler boca ediliyor. Allah aşkına bir çıkın. Allah'ın Kur'an'da övdüğü, benim havarim diye Allah Resulü'nün övdüğü, ta 16 yaşında amcası İslam'a girdi diye hasır içinde yaktı ve onu vücudunu görenler hayatımızda bu kadar çizik, yara falan olmadı diye denilen, cennetle müjdelenen ama buna rağmen gevşemeyip Mısır'ın fethinde en önde orta yaşıyla Mısır surlarına tırmanan, o fitneden 3-4 yıl önce bile Taberistan, bu Hazar'ın altındaki fethe giden, ya böyle bir adamı bak zenginliği anlatılıyor. Tabii ki onun sevgisiyle büyüyen de kocaman bir soru işareti. Bir de güncelden kopamıyor zihnimiz. Hep güncelin böyle bir projektörüyle Bir yakıştırma arıyoruz. Halbuki Hazreti Zübeyir gerçeği Buhari Müslüm. Bak Buhari'de geçen hadis-i şerif var. Ne bir dirhem ne bir dinar bıraktı. Aman ya Rabbim diyorsun. Bir dakika diyorsun. Hatta bazı raviler 1000 tane köleyi bir tanesi 1000 cariye yapmış. Bir başkası 1000 erkek köle 1000 kadın köle yani cariye. Durant denen bir adam var 10.000 köleye çıkarmış. Bak Hazreti Zübeyir'in şeyi. Fakat Buhari'nin iki yerde de geçen hadis-i şerifinde evet evleri var fakat hiçbir şeyi yok. Hatta oğlu Abdullah bin Zübeyir'e oğlum bu Cemel Savaşı'ndan önce şehadetinde oğlum malımız mülkümüz karşılar mı acaba borcumuzu diye. Ve biliyor musunuz Hazreti Peygamber'in hala oğlu olduğu gibi Hazreti Ali'nin de hala oğlu. <laughs> Hani akrabalar, kardeşler falan. Sonra Hazreti Hatice'nin yeğeni, yani Hazreti Hatice de onun halası. İnanılmaz değil mi akrabalık? Ve Hazreti Hatice'nin diğer bir yeğeni kim? Hakem bin Hizam. Hazreti Zübeyir'in borcunun yarısını ödedi bir rivayette. Bir rivayette de Abdullah bin Zübeyir kabul etmeyip babasının kendisine öğrettiği bir duayı çok ettiğini, çok uğraştığını, malı mülkü biraz zararına sattığını. Bakın ama beri taraftan 40-50 yıllık hayatı göz ardı ediliyor. Allah'ın Kur'an'da ona atfen ayetleri göz ardı ediliyor. Muhteşem eser ortaya çıkarmışlar. Sapa çöllerden giden bir yere. Hepsini es geçiyorsun. Buhari gibi hadisi şerife sokmak Buhari'ye o kadar zordur ki bilir misiniz? Yani insanlar kulak ucuyla dinliyor. İmam Buhari öyle bir kriterleri var ki bazıları çatlıyor, gözünden yağ çıkıyor. Vallahi billahi tallahi bu hadis Allah Resulüne ait ama kriterlerine uymuyor, koymuyor oraya sahih hadis. O kadar zordur. Müslim'le Buhari'nin zordur. Hatta bir yerde ya böyle hadis mi olur diye hatırlıyorum bir maymunların recm etme olayı vardır. İşte zina eden maymunu işte gösteriyorlar bana. Bak Buhari dediğin böyle maymunlar zina etmiş de recm edildi. Halbuki orada sika, senet yok. Şey için bak böyle saçma sapan yapılıyor diye kitabına verdiği örnek bugün Buhari böyle hadisler yazıyor diye. Bir kare bir nokta diyorum ya, istisna zihinlerimizde daha belirleyici hüküm. Hani dedi ya bir tane polis çıkar 50 bin polisin atmasını meşrulaştırabilirsin. Okumayan toplumlarda sansasyonel bilgi. Buhari'den değil de saçma sapan yalancılığıyla hadis alimlerinin hepsinin şu yalancılardan uzak durun dene Ebu Mihnef'in buradaki şeyi Mesudini, şu Hazreti Zübeyir'i zengin yapan. Niye yapıyor? Çünkü 300 yıl sonra Hazreti Ali'nin bütün karşıtlarını şeytanlaştırmak için. Hani ben ne anlatmıştım? Cemel'den sonra çocukları evleniyor. Aynı torunların dedeleri oluyorlar. Demek ki burada bizim büyük bir boşluk var, büyük bir muamma var. Önce onu bir oturtalım. Ve bu muammanın en başta şeyi sahabelerin bir inceliği, itilaflar oldu etti. İki tarafta kesin %100 kendini haklı zannetti. Ama sonra da baktık olaylar büyüdü, üzüldüler. Fakat aralarındaki olumsuzlukları bir kenara not almayı haya ettiler.
Çünkü Kur'an ve hadisin korunmasıyla meşguldü yazıcılık.